Burası Knight Online'ın en eski ve en muhteşem sunucularından biri. Tarihin derinliklerine gömülmüş kahramanların diyarı, tarihin eskitemediği efsanelerin buluşma noktası. Her köşesi unutulmuş zaferlerin, büyük savaşların ve efsanevi kahramanların izlerini taşır. Geçmişin tozlu sayfalarını aralayarak tarihin yeniden yazılmasına tanıklık sunulabilir. Maceraya hazır olun çünkü bu sunucuda tarih yeniden canlanacaktır.
Dostlar, serimizin ilk videosuna, maceramızın ilk kaydına hepiniz hoş geldiniz. Introdan çok büyük bir şey beklemeyin. Sadece eski serimizden kalan, yarım kalan daha doğrusu iki saatlik serimize başlamış bulunmaktayız. Premium'u yeni kırdım. Daha yeni kırdım. Ee, itemlarım normal, ucuz itemler. Sıfırdan serisi olarak adlandırmak istiyorum ben bunu. Maradon'dan Folkline, E M C'ye doğru bütün slotları ikişer saat olarak denemek istiyorum. Denerken de sizlerle de paylaşmak istiyorum. Öncelikle şurayı çok merak ediyorum. Sizlerin de merak ettiğini umduğum bir soru var. Neden Oriadas'ta başladın? Zero'da oynadım. Video atmadığım sürece Zero'da oynadım. Bir ekibe dahil oldum. Ee, Zero güzel, eğlenceli fakat bizlik değil. Nedir bu bizlik değil? İş adamıyız, çalışıyoruz, eve geliyoruz, yorgun argın P K'dır, farm'dır, bavuldur sürekli kovalıyoruz. Etkinlikler ayrı, onları kovalıyoruz. Bundan ötürü tekrardan Oriadas'a geçtim, çarımı sattım, itemlerimi sattım, parayı geri çektim, bir kısmını geri burada bıraktım. Tekrardan burada başlama kararı aldım. Şimdi arkadaşlar ilk önce Bulcan ve şunlardan başlamak istiyorum. Maradon'un ilk farmını burada atmak istiyorum. Bunlardan ne çıkıyor bilmiyorum. Birlikte bunları görürüz. Kısaca hemen şöyle lootumu ayarlayayım ben. beş K olarak ayarlamak istiyorum. Bütün her şeyi toplasın diyorum ben buradan. Geniye'mi başlatıyorum. Tek atıyoruz. Zaten şeyleri de aldık. Şu beleş e, güçtür, H P'dir. Bunları aldık. Güzel drop'u var. D C flash'ı basıyor mu? Basıyor. Bunları da bir kontrol edeyim hemen. Geniye değişmiş. Geniye e, yürüyecek mi? Şöyle bir beş on dakika başında bekleyeceğim. Geniyemiz bittiğinde hemen durduracağım. Gelir tablosunu sizlerle paylaşacağım. Üzerinde üç yüz elli K coin var. Bunu hemen bir yazalım. Bu yalnız R atıyor ya. Bunun R'sini kapatmamız gerekiyordu değil mi? Şu an oldu gibi. Mobumuza da bakalım hemen geçmeden. otuz yedi. otuz olarak alıyorum. otuz mob var. Bir dakika kızım. üç yüz elli K coin'imiz var. Buradan başlıyorum.
Buradan bunlardan ve iron barlardan toplayacağız. Çok çöp beklemiyorum. Coin da ufaktan da olsa geliyor. Gelmiyor değil. R P R'mi kendim elle yapacağım. <laughs> Buradan Dex'imize de verelim. Tamamdır. Belki şu e, şeye yetişirsek, E E'ye yetişirsek E E'yi takarım. R P R'ye gitmektense bunu kullanırım. Şimdilik dursun bakalım. Şöyle de güzel bir açı bulayım ben size. Nasıl bir açı yakalayayım? Açıya gerek yok. Bak ona takıldı, vurmuyor. Neyse, tamamdır. Böyle kalsın dostlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Dostlarım, geniyenin sonuna geldik. iki saatlik farmımızın sonlandırmasını yapıyorum artık. Şu üstündekileri e, üstüm dolar diye almamıştım ama tamam. Problem kalmadı. Şu çar çöpü de alayım üstüme. Bunları direkt Sunduray'sa satacağım ben. Şuradan gidelim direkt. Bunu bilmiyorum. Buna bir bakacağım. Nedir ne değildir bunu bir araştırayım. Daha yeni üzerime geliyor. <clears throat> Şunları satacağım. Bunlar artı beş. Artı beş. Değersiz şeyler bunlar. Bunu da satacağım. Şunlar bir dursun. Bunların hesabını yapacağız. Gelirimiz zaten sadece onlardan. Şunları şöyle bir satalım. elli K buradan geldi. Evet. yedi buçuk K'dan satılıyor bunu. Sele. Bunu da satalım ya da satmayalım. Bir doküman hazırlayalım biz bunlara göre. Ondan sonra satarız biz bunları. R P R'mizi de yapalım. Bu arada hiç R P R gelmemiş. Sadece silah geldi. <laughs> Ona da iki saatlik şeyin sonuna göre, farmın sonuna göre çok iyi bence. Dostlarım, hesabımızı yaptık. Şimdi geçelim gelir gider tablomuzu. Bakalım durumlarımız nasıl. Başlangıcımızda üç yüz elli K üzerimizde bir para vardı. otuz mobla başlamıştık. Bir adet de gene kullandık. Serimiz iki saat diye ilerliyor. Şimdi giderimiz sadece bizim burada iki nokta bir M. Geniye kullandık. R P R parası bir buçuk iki K mı ne tuttu onu saymıyorum. Mana, pot vesaire hiçbir şey kullanmadık. Sadece iki nokta bir M gider olarak geniye, geniyeyi aldım ben. Gelirimiz ise toplamda üç bin yüz tane mob kestik iki saat içerisinde. sekiz yüz otuz K nakit bir para geldi slottan. Low gem altmış bir adet, bunlardan Sunduray'sa satarsam direkt yedi buçuk K'dan hesapladım, dört yüz elli yedi K bunlar yapıyor. Iron barlar benim Oredas sunucusunda tanesi üç buçuk K'dan gidiyor. Ben minimum rakamları aldım. Ee, minimum rakamlarda bir M yüz elli sekiz K gibi bir rakam çıkartıyor. üç yüz otuz bir tanesi. Elmalar satılır mı satılmaz mı bilmiyorum ama satılır gibi de düşünüyorum. Hani benim pek vaktim yok. Pazar fiyatını ele alırsak da dört yüz seksen K'da buradan bir gelirimiz var. Toplamda da iki M dokuz yüz yirmi beş K gibi gelirimi, gelirimiz var. Gine'nin masrafı benim sunucumda tanesi iki nokta bir M. Bunu da çıkarttığım zaman iki saatte sekiz yüz yirmi beş K nakit gelirimiz var. iki saat için, e, bu slot değer mi, değmez mi? Yeni sunucularda bunların A F K farmları, bu slot için de hile kullananlar da var. Sizce bu slot için sekiz yüz elli K için iki saatte bu slota değer mi, değmez mi? Yaptığınız masraf, çektiğiniz D C Premium'un parası bunun için değer midir? Yorumlarda belirtin. Farklı denemek istediğiniz, farklı merak ettiğiniz slotlar varsa bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. iki saatlik serimizin içine bunları da ekleyebiliriz. Bu iki saatlik farmımızda slotumuz buydu. Bir sonraki iki saatlik serimizde bakalım hangi slota oturacağım dostlarım. Kendinize iyi bakın. <laughs> İyi seyirler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.